Fatih Terim'den net karar. Galatasaray'da üç ayrılık. Galatasaray yönetimi Fatih Terim'in isteği doğrultusunda transferde yaş sınırını yirmi beşe çekti. Sarı kırmızılı idareciler tecrübeli hocanın kriterine yabancı oyuncu alırken de dikkat edecek. Sezon sonunda otuz yaş üstü isimlerden Mariano, Nagatomo ve Selçuk ile yollar ayrılacak. Sezona sol kanatta otuz üç yaşındaki Nagatomo ve Babel'le başlayan Galatasaray devre arasında gençleşti. Yaş ortalaması yirmi iki olan Saracchi, Onyekuru, Cese hamlesine imza atan Sarı Kırmızılı kulüpte transfere yirmi beş yirmi altı yaş sınırı getirildi. Sivasspor'un yirmi beş yaşındaki yıldızları Mert Hakan Yandaş, Emre Kılınç ikilisi ile ön protokol imzalayan Galatasaray sezon sonunda serbest kalacak. Rizespor'un bin dokuz yüz doksan altı doğumlu hücum oyuncusu Oğulcan Çağlayan'la da anlaşma sağladı. Fatih Terim yaşı otuza yakın oyuncu transferi istemiyorum diyerek Galatasaray'ın geleceğini planlamaya başladı. Terim, Ocak ayında stoper ihtiyacına rağmen boşta kalan De Castro'yu veto etti ve bin dokuz yüz seksen altı doğumlu faslı stoper ara transferin son günü Trabzonspor'a gitti. Genç yerli oyuncular Mert Hakan, Emre Kılınç ve Oğulcan'ı uzun vadeli düşünen Sarı Kırmızılar, yabancı transferinden de yirmi beş yirmi altı yaş kriterine dikkat edecek. Sezon sonunda otuz yaş üstü isimlerden Mariano, Nagatomo ve Selçuk ile yollar resmen ayrılacak ve takım gençleşecek.